Gözde ışık çakması nedir dendiğinde bunu gerçekten iyi tanımlamamız lazım. Ee, bazen ışığı gelen e, ışık da parlamalarla karıştırılabiliyor. Ee, ama gerçek ışık çakması dediğimizde bu genelde loş ışıkta, karanlık bir ortamda olan ve gözün kenarında, ortasında herhangi bir yerinde iki gözlü olabilir, tek gözlü olabilir. Işığın yanıp sönmesi gibi, sanki patlayan parlayan flash ışığı gibi düşünün. O şekilde olabilir, e, renkli olabilir, beyaz ışıklar tarzında olabilir. Böyle bir şikayet olabilir. Yani parlak ışıkta, açık aydınlıkta genelde bunu göremeyiz. Olduğu zaman gözü kapatıp hangi gözde nasıl olduğunu e, anlamaya çalışabiliriz. Ve e, doktorunuzun da bunu size soracağı üzere durup dururken mi oluyor, ani bir harekette mi oluyor, bir kafa hareketiyle mi oluyor, eğilip kalkmayla mı oluyor? Bunlar bizim için biraz önem arz edebilir. Işık çakması nasıl olur? Bildiğimiz gibi gelen ışık bütün bu optik ortamları geçtikten sonra gözün arkasındaki retina dediğimiz ve sinir hücrelerinden oluşan hücreler tarafından algılanıyor. Ve gözün için asıl yüzde doksana yakın boşluğunu dolduran bir jel sıvısı tarzında olan, saydam olan vitreus adını verdiğimiz bir boşluktaki jöle formatında bir madde var. Ve bu tabii normalde nasıl yaşla cilt gevşiyor, sarkıyorsa bu da çocukken, gençken tam olarak forme ve saydam olan jel tabaka, kabaca şöyle göstereceğimiz iç boşluğunu dolduran, onda da bir takım gevşemeler ve moleküler düzeyde e, dejenerasyon adını verdiğimiz moleküler yapıda bozulmalar oluyor. Bu da onun daha hareketlenmesine sebep oluyor ve ani hareketlerle de ya da durup dururken de olabilecek bu jeldeki bir oynamayla retinadaki eğer bir uyarı olursa, retinayı çekerse belli bir yerden biz onu ışık olarak algılayabiliyoruz. Yani göz ve beyin onu ışık algısı olarak algılayabiliyor. Sebebi genelde ışık çakmasının bu jeldeki bir hareketlenme, bir ayrılma öncüsü olabilir, ayrılma belirtisi olabileceği gibi daha önemli ve ciddi şikayetler olan retinayı da çekip bir yırtılmanın başlangıcında olabilir. En sık sebepler bunlardır. Bunlar için riskli gözler vardır. Ona göre dikkat etmek gerekir. İkinci daha nadir olan sebep de migren, auralı migren dediğimiz ışık çakmaları, ışık parlamaları gibi başlayan ve görmenin de bulandığı ve giderek o ışık çakmaların ışık hüzmelerinin dış tarafa doğru kayarak ve daha sonra baş ağrısının sıklıkla başladığı migren tiplerinde de olabilir. Işık çakması özellikle yeni başladığında mutlaka acilen göz bebeğinde büyüterek dikkatli bir retina muayenesi yaptırmak çok önemlidir.